Merhaba magazin severler. Bugün 29 Nisan Perşembe. Bir ayın daha sonuna yaklaştık. Bir ayı daha geride bırakıyoruz. Bugünden itibaren biliyorsunuz 17 günlük tam kapanma başlıyor. Hepimiz evlerde olacağız. Hepimiz birlikte olacağız. Onun için sizlerle daha sık görüşeceğimizi umuyorum. Dünün haberlerine gelince, dünün en çok okunan haberi hiç kuşkusuz ki Survivor 2021'in yarışmacılarından milli güreşçimiz İsmail Balaban'ın annesiyle yaptığı telefon konuşması ve sonrasıydı. Bu dünün en çok okunan haberi oldu sitemizde. Dünün en çok okunan ikinci haberi ise çok ender bulunan bir şey. Hülya Avşar öyle bir tokat, Osmanlı tokadı bahşetti ki karşısındaki oyuncuya, Ertuğrul Postoğlu'na. Ertuğrul Postoğlu'nun çenesi çıktı. Evet, yanlış duymadınız, çenesi çıktı ve bu konuda haberimizde günün en çok okunan ikinci haberi oldu. Güney illerimizden Adana'da çekilen Bir Zamanlar Çukurova'da bir kavga hadisesi gerçekleşti. Kerem Alışık ile Murat Ünalmış birbirine girmişler. Bu da ilginç haberlerimizden bir tanesi. Dün Özcan Deniz'in oğlunun doğum günüydü. Fakat Özcan Deniz uzun zamandır oğlunu göremediğinden yakınıyor. Ona bir sürpriz doğum günü yapacağını ama yapamadığını söylüyor annesinden dolayı. Bir darp olayı haberi vermiştik sizlere. Semiha Yankı, Anıl Petek isimli şarkıcı ve modacıdan aralarında bir darp olayı yaşanmıştı. Anıl Petek savcılığa müracaat ederek Semiha Yankı hakkında uzaklaştırma kararı aldı. Bu ilk uzaklaştırma kararıydı dünle ilgili. Bir de ilginç bir uzaklaştırma kararı daha Mustafa Sandal hakkında verildi. Mustafa Sandal bir alacak davası yüzünden Turgut Özal'ın eski doktoru Cengiz Aslan'ın eşi tarafından uzaklaştırma kararı alındı. İlginç bir haber. Hakan Altun'un hastalıktan biliyorsunuz çıktı, hastaneden taburcu oldu ve bundan sonraki rotasını belli etti. Haberimizi de okuyabilirsiniz. Burçin Orhon bir zamanların Bambisi, meşhur Süheyl Uygur'un da eşi kendisi. Bankadan gelen bir mesajla adeta isyan etti. Neden mi? Haberimizde okuyabilirsiniz. Yeliz sürpriz bir açıklamayla Özcan Deniz'le zamanında aşk yaşadıklarını ve bu aşkın sonunda büyük acı çektiğini anlatan bir röportaj verdi Armağan Çağlayan'ın YouTube kanalına. Okunası bir haber gerçekten. Okul Tıraşı filmi biliyorsun sinemalar kapalı, sadece ve sadece festivaller için şu anda festival festival geziyor ve yeni bir festivale daha katılacakmış. Editörün seçtiği haber dünkü Camdaki Kız, biliyorsunuz bekaret kontrol sahnesiyle çok konuşulmuştu. Ama tabii RTÜK'ten de ceza gecikmedi bu sahne için. Başlık şu: Cem Yılmaz'ı sünnetli görmek ister misiniz? Cem Yılmaz'ı sünnetli görmek ister misiniz derken Cem Yılmaz'ın bir sitede sünnet resimleri paylaşıldı. Cem Yılmaz da bunlara cevap verdi. Hayırdır diye. İlginç bir haber. Okumanızı tavsiye ederim. Nesrin Cavadzade Yasak Elma'ya veda etti biliyorsunuz. Ve kendi cenazesiyle veda etti. Bu da ilginç bir haber. Bitmesi düşünülen iki tane dizi var. Bunlardan bir tanesi Akıncı. Bunun final zamanı açıklandı, ATV'deki Akıncı. Diğeri de Kefaret. İlk önce Kefaret'in belli bir tarih verildi biteceği. Sonra yapım şirketi de bir açıklama yaptı. Hayır, bu tarihte bitmiyoruz diye. İlginç bir haber. Dün sizlere videosunu ve fragmanını yayınladığımız, bölüm özetini yayınladığımız diziler var. 4 tane dizi var. Bunların bu akşam ekrana gelecek bu dizilerin dediğim gibi fragmanlarını ve bölüm özetlerini sitemizde okuyup diziyi daha bilinçli izleyebilirsiniz. Nedir bu diziler? ATV'deki Bir Zamanlar Çukurova, Fox TV'nin kült dizisi Mucize Doktor, TRT1'in yeni dizisi Bir Zamanlar Kıbrıs ve Show TV'deki Alev Alev. Bu pandemi döneminde yardımlaşmalar devam ediyor. Engelsiz Yaşam Vakfı da Hilal Özdemir, türkücü Hilal Özdemir'le birlikte bir yardım etkinliğine imza attı. Bu da dünün bizce ilgi çeken haberlerinden bir tanesiydi. Ben sözü fazla uzatmadan sizleri videomuzda baş başa bırakmak istiyorum. Lütfen her türlü eleştiri, öneri, istek, şikayet, dilek, talep ve düşüncenizi aşağıda bulunan yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Bizimle interaktif ilişkiye geçmiş olursunuz. Ayrıca da Instagram'da bizi takip etmeyi, YouTube kanalımızda da aşağıdaki abone ol tuşuna basarak abone olmayı ihmal etmeyiniz. Hepinize mutlu, sağlıklı ve iyi kapanmalı günler diliyorum. Hoşça kalın.